Arkadaşlar niçin hamal koydum biliyor musunuz? Ee, Sancaktepe'de bir tane meslek lisesimiz var. Orada da iki zümre vardı. Bir muhasebe bölümü, ee, bir de e, lojistik bölümü. Öğrenciler seçim yapacak, muhasebe mi lojistik mi derken muhasebe hocası tahrikkar bir şekilde seçip ne yapacaksınız, hamal mı olacaksınız demişti. O yüzden sunum bu yüzden böyle başladı. Bu sırrık hamamları bir kişinin taşıyamayacağı şeyleri o şekilde taşıyorlar. Küfeciler, bu da ya Haliç ya Eminönü limanına gelen malzemeler. Ama ben size bu tarihten başlamayacağım. Hani diğer postacı gibi <laughs> artık hani örneğindeki gibi yüz yıl öncekindeki gibi bir sürpriz olmayacak. Ben size I O T kullanmadığımız için, verileri yönetmediğimiz için, efendime söyleyeyim, lazeri var mı bunun? Aslında hesap kapanırmış. Lazer var mı? Evet ya da hayır. Yok, var. Tamam. Elimle gösteririm. Var yok anlamadım. Kullanmadığımız için oluşan açığı, grafiği göstereceğim. Aslında ben dün bu, e, şeyi daha değişik hazırlamıştım sunumları. E, daha değişik bir boyuttaydı. Alttaki sunum İstanbul'daki şu renkte olan şey, e, lojistik panel vandan, minivandan, kargo araçlarına, kamyonlara, tırlara kadar tuttuğumuz kısım. Üstteki kısım da depolarda yaşanan kazaların saatleri. Şu aralıkta depoda yaşanan kazaların saatleri. Bakın ne kadar örtüşüyor, görüyor musunuz? Pik saatleri. Bir saat geriden geliyor depodaki kazalar. Yani planlı çalışılmadığı için bir yere bir eşya yetişsin diye veya bir şey acele olsun diye veya geç geldi üretime yetiştirilsin diye yapılan hatalar sonucu, verimsizlik sonucu yaşanan kazalar. Bunlar İstanbul'un lojistik perdeleri. Sizden rica ediyorum şunun bir fotoğrafını çekin. Bekliyorum sizi. Çünkü ileriki raporlarda şey olacak. Ee, bir hangisiydi, iki hangisiydi diye soracaksınız. Ben de dönüp bakacağım. Hatta ben de kopya çekeyim. Benim de hazırda yok. Bunlar İstanbul'un lojistik perdeleri arkadaşlar. Bu arada bilgileri İstanbul Coğrafi Bilgi Sistemleri Daire Başkanlığı verdi. Hızlı bir şekilde. Birincisi Boğaz hattı, yedincisi Ümraniye Dudullu arası, Şile Gebze arası, beş numara Mecidiyeköy, e, burası Odayeri Kavşağı tarafı. Şurası Çağlayan'dan diğer tarafa Arnavutköy'e uzanan kısım. Bu taraf, e, Büyükçekmece, bu da efendime söyleyeyim Çatalca tarafı. Bu çizgiler ne biliyor musunuz arkadaşlar? Sağdan sola, soldan sağa hareketleri için sayım yapılan noktalarımız.
Şimdi perdeler arası araçların saat yüzdeleri ve zirveleri. Şimdi P ikide şöyle göstereyim. Zirve saati P ikide efendime söyleyeyim neymiş? yediymiş. Ondan sonra şu saatte P üçte altı nokta yediymiş. Bu sunumu sizle de paylaşırım. Hangi lokasyonda niçin? E, hatta sunumun linkini, bu datanın linkini paylaşırım size. Gecikmeler olduğuna dair veriler var. İlerleyen şeyde bunu daha iyi anlayacaksınız. Bakın burada minibüsün pik saati, solonu, solo otobüs, yani bu belediye otobüsünün pik saatleri, şehirler arası otobüsün pik saatleri, minivanlar, panel vanlar, şeyler. Şöyle saatlere baktığımız vakit bakın minivan araçlar nedense efendime söyleyeyim on ile on bir arası orta noktaya geliyor. Yani Çağlayan'a geliyor, Dudullu'ya geliyor. dokuzda şirkete gidiliyor. Efendime söyleyeyim ondan sonra onda çıkılıyor veya dokuz buçukta çıkılıyor, yola çıkılıyor. Şimdi bu dataları bu birebir kameralardan, şeylerden sayım yapılan veriler bunlar. Düşünsenize araç takip cihazınızı kullandığınızda bu veriler elinizin altında olacak. Yani benim araçlarım kaçta çıkmış. Ana perde noktalarım, yani müşterilere bu perde çizgilerinizi kendiniz de belirleyebilirsiniz coğrafi bölge olarak. Kestiriniz olarak ne zaman vardığını göreceksiniz ve şunu diyebileceksiniz. Arkadaşlar artık biz yüklemelerimizi sabah değil, kamyonlarımız dörtte geliyor. dörtte yapacağız. Saat dokuzda çıkacak. Böylelikle trafiğe girmeden nakliyatımız daha erken bitecek diyebileceksiniz arkadaşlar. Araç takip cihazı size bu verileri sağlıyor. Diğer şeylere bakalım. Panel van saat on on bir. Bakın burada kamyon dediğimiz vakit daha geç giriyor. on bir ile on iki arası. Mesela sabah geliyor ancak iki saate yükleniyor. Burada rampa randevunuzu, rampa planlamanızı kamyonetin veya panel vanın arkasına aldığınız için dokuzda onda o çıkıyor. Şimdi adam şehir dışına yük göndereceksiniz. Adamı on iki, iki saat bekletiyorsunuz. Bir de efendime söyleyeyim, e, trafiğin içine sokuyorsunuz. Şunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu size ne fayda sağlar? Az önce panel vanları, iç dağıtım araçlarını öne aldık ya. Geri, yani akşam dörtte yükleyeceğiz cut-off saatinin yüklerini ve onlar fabrikada hazır bekleyecek. Sizin arkadaşlar sekizde rampanız boş. Yani en ucuz kamyonu bulacağınız an bu. Yani size onda kamyon buldunuz ya, ona, onda size gelen kamyon pahalı kamyon.
sekizde gelecek ki adam bir an önce İstanbul'dan çıkacak, yük teslim ettiği yere gidecek ve bu dört saatlik beş saatlik bir yolsa orada da yeni bir yükünü alacak, yoluna devam edecek. Planlamayla alakalı araç takip cihazı verileriniz bu anlamda çok önemli. Buna dikkat edin. Hatta hani kendi içinizde atölye kurun. Ee, burada Ümit Bey de buradayken sözünü alın. Bir uzaktan eğitim veya video lansmanıyla araç takip cihazı nasıl kullanırın e, şeyini kovalayın. Ya ben de kullanıcı adı kalmadığı için yapamıyorum bu işlemleri artık. Şimdi bakın arkadaşlar, bunlar da geçiş şeyi.
Bu arada bir parantez, gelmek isteyen varsa Ar-Ge ofisimize, Dicle Vadisi'nde, Gebze'de. Ne zaman gelmek isterseniz bana ulaşmanız yeterli. Orada Ar-Ge'de arkadaşlarımız gerekli olan bilgileri sizlerle paylaşır istediğiniz zaman.
Teşekkür ederim. Bakın doğu batı yönlü yükler var. Şehirler arası otobüsün, minivanın. Mesela bakın e, minivan P yediden, artık söylemiyorum P yedinin <laughs> neresi olduğunu çünkü ben bile unuttum. P yediden yirmi bin adet geçerken dönüşte P beşten geliyor veya sabah buradan gidiyor, dönüşünü buradan veriyor. Panelvan'a bakıyoruz kırk bin otuz yedi bin. Yani bu dağılımların nedenini şoförlerinize örnek söyleyeyim, şunu görebilirsiniz. Ya bu şoför ikinci köprüden geçmesini söylemiştim ben buna. Üçten mi geçiyor, birden kaçak mı geçiyor? Üçten geçse iki yüz lira efendime söyleyeyim köprü parası ödeyecek. Birden geçse dokuz yüz lira ceza yiyecek. Arkadaşlar bu datalar elinizde olduğu anda hangi köprüden kaç defa saat kaçta geçtiğini görüyor olacaksınız. Ve ceza, o adam da sizi mesela işten kovdunuz, hak edişini vereceksiniz o gün. O ceza size bir ay sonra geliyor. Yani adamın parasını verdiniz, tazminatını verdiniz. Bana ne, ne yaparsan yap dediği konumda kalırsınız. dokuz yüz lirayla ya dersiniz ki Ersin sen bu patron der ki Ersin sen bunu niye daha önce fark etmedin? Bu araç takip cihazı niçin var dediğinde arkadaşlar bu iş için var. Yani giren çıkanı eşit değilse arkadaşlar aksi bir durum vardır. Sabah yapılan rutun dönüşü aynı değilse aksi bir durum vardır. Bir alışkanlık değişikliği vardır. Bunları tespit edebilirsiniz. Bunlar da arkadaşlar bizim odak noktalarımız. Yani yazı da fazla belli olmuyor ama şöyle Gebze tarafında sanayi bölgelerimiz var. Ee, burada Dudullu tarafındaki sanayi bölgelerimiz var. Ondan sonra şurası Merter ve Sefaköy bölgesi. Şu tarafa doğru da Büyükçekmece tarafları. Arkadaşlar en çok araç İstanbul'a nereye girip çıkıyordur sizce? Böyle en yoğun nakliye aracı trafiği. Fikri olan var mı? Var diyen arkadaş.
Fatih.
Hı?
Fatih falan.
Fatih. Yani sanayi değil de biraz daha yani eski tüketimin, ticaretin olduğu noktalar.
Araç City, Araç City falan.
Başka?
Gebze tarafı.
Gebze, Erenköy, Erenköy kalktı, Çatalca ile birleşti. Belki sinerji yaratabilirler. O anda doğru yerde durursa efendime söyleyeyim o yükü alır geri döner. Ama siz saati veya dakikayı kaçırırsanız, yani İstoç'un yük alışkanlığını takip edemezseniz, kaçırırsanız İstoç'tan başkası o yükü alır döner. Kim varmış? Deri O S B varmış, Bayrampaşa Sebzali varmış. Ya bir de Bayrampaşa Sebzali şöyle bir durum. <clears throat> Kasalı yükleme indirme var. Hammaliye'nin, az önce gösterdiğim Hammaliye'nin aktif olarak benim de sanırım devam ettiği bir yer. Yani orada dörtte gelir araçlar ki sekizde kurtulabileyim ben buradan diye. Sıkıldığınız anda sıkıldım diyeyim, söz diyeceğim, bırakacağım, sohbete geçeceğim. Ee, Mega Center, oraya kuru gıda, peynirler geliyor, Diloğuz'u vesaire vesaire. Söz verdiğim için şey yapmıyorum. Arkadaşlar İstanbul'da yüklerin giriş ve dağılımına bakar mısınız? Şimdi minivan, yani bu minivan dediğimiz ne oluyor? Ee, Fiorino, Rifter, Doblo gibi oluyor. Evet. Minivanın haricinde panel van var, tamam. Şimdi şunları topladığımızda arkadaşlar yirmi sekiz bin, on beş bin ne yaptı? kırk üç bin, şöyle elli bin var. elli bin geliyor. Bakın şu tarafı da toplayalım. elli altı bin. Ha, çekici römorkları da toplayacağız. Bakın pardon. yetmiş dört bin, üç yüz bin. Bunun depoya giriyor ve girdiği gibi bunların bazıları gümrük bölgelerine giriyor. Az sonra İstanbul'a ne kadar yük giriyor, ne kadar yük çıkıyor gö-, göreceksiniz. Panelvanın kullanım sıklığı, kamyonetin, pick-up'ın nerede kullanıldığı, ne için kullanıldığı, hangi amaçla kullanıldığını bilirseniz yük is, neydi ya, dilimin ucuna geliyor. Yük is, istifte, istifak bir şeyin hakkıydı. Neydi ya? Ha? Ama meslekten biri söyledi. Öğrenciler gene geri kaldı. Ee, bunları bildiğiniz takdirde, araç tiplerini tanıdığınız takdirde size bir palet yük, iki kapak yük, efendime söyleyeyim, e, on ayak, on iç veya üç metre yük, şu kadar metreküp dediğinizde hangi aracı müşteriye yollamanız gerektiğini bilin. Bunu nasıl öğreneceksiniz? Çok basit. Gencer Kasa'nın sitesine girin. Adam zaten o kasayı satıyor. İçinde kaç metreküp olduğu yazıyor. Hangi aracın üstüne koyduğunu da görüyorsunuz. Bu proaktif bilgiyi edinin. Yani size tecrübesiz diyebilirler ama bir Gencer Kasa'nın Mitsubishi Canter için ürettiği kasanın metreküpünü bilmediğinizi kimse iddia edemez. Durumun özeti bu.
Arkadaşlar e, bakın çekici römorklar otuz yedi bin kilometre yapıyormuş. Kamyonet pick-up'lar yirmi beş bin kilometre yapıyormuş. Kilometre ortalamaları bunlar. Şöyle ben size nasıl bir bilgi vereyim? Maaşınızı çıkartacağım az sonra. on iki tane kamyon olan bir işe girdiniz. Ve yetmiş bin kilometre yapıyor. Arkadaşlar yüzde beş tasarruf sağlayacaksınız. üç bin beş yüz kilometre ne demek? yüzde otuz yakıt yaktığınızda, çok özür diliyorum, bin elli litreye denk geliyor değil mi? Arkadaşlar yakıt altmış kuruş indi ama beş altmış mıydı en son? Kaç para oldu? beş altmış değil mi? beş yirmi. Arkadaşlar işe girdiğinizde beş milyar maaş almayı bekleyen var mı? Hı? Var mı?
Beş milyar üstü mü?
beş milyar maaş almayı bekleyen var mı diyorum. Sen var. Bunu bilirsen var arkadaş. Bir araca yüzde beş yakıt tasarrufu ettirebilmeyi, bunun için rota optimizasyonunu kullanmayı, araç takip cihazı kullanmayı bilirsen, patronunun da on iki tırı varsa zaten maaşını çıkardın. yirmi dört tırı varsa maaşının iki katını kazandırdın Mehmet Akif. kırk sekiz tırı varsa adamı tasarruf ettiği parayla Tesla tıra kaldırıyorsun abi. Şimdi bu sıfır maliyet tasarruf deniyor işte. Optimizasyon, tasarruf, bunların hepsi de gözünüzün önünde <clears throat> olan şeyler. Aldım elime, süs gibi tutuyorum, kusura bakmayın. Bunları sağlayabilirseniz, data tarafında okumayı yapabilirseniz, daha kısa dolaştırabilirseniz, şoförleriniz daha az araç kullandığı için daha çok mutlu olacak. Patronunuz daha az mazot yaktığı için daha çok mutlu olacak. Arabanın frenine daha az basıldığı için e, baskı balata ve diğer fren maliyetleriniz, yağınız, yağ giderleriniz azalacak. Lastikçi de daha az frenaj ve patinaj yaptığınız için lastikleriniz de daha uzun kilometreli olacak. Bu yüzden tekrar ediyorum, bakın tekrar tekrar söyleyeceğim, sakın yanlış anlamayın. I O T'ydi, araç takipti, iletişimdi, coğrafi bilgi sistemleri, bu, bakın bunların size dersini vermiyor olabilirler ama öğrenmenize hiçbir şekilde engel yok. Ve sağdaki durum. Yük, araç sahipliği ve sahiplik durumu, alan yükün getiren firmaya aitmiş yüzde onu. Diğer yok. Gönderici firma yüzde kırk ikisi kendi aracıyla gönderiyor. Saha şoförleri yüzde otuz dört. Taşımacılık İ K firmasına ait diyor taşımacılık lojistik firması. Yani e, Horoz Lojistik gibi veya diğer firmalar gibi veya az önce saydığımız kırk sekiz kamyonu olan adam gibi. Bakın şu yüzdeler geliyor ya. Şimdi şunlara dikkat edin. Şunu geri alacağım tekrar. Arkadaşlar az önceki araç sayılarıydı, sahiplik oranlarıydı. Yüzde kırkı boş arkadaşlar. Yükünü bırakıp dönüyor. Yani bunu da ikiye böleceksiniz git gelde. Yüzde yirmi faaliyet zararı var şurada. Aracınızın hangi zamanda nerede olacağını bilip onu da potansiyel müşterinize söylerseniz yükünüz boş gelmez. Bakın bunun da yüzde yirmi beşten az yükü varmış. Ya ancak dörtte birini doldurabilmiş. Yani verimsiz çalışıyor. Az önce dedim ya, panel van mı minivan mı diye doğru yük tercih etmezseniz küçük yüke büyük araç gönderip daha çok mazot yakarsınız. yüzde yirmi beş yüklü yüzde on, yüzde elli yüklü yüzde on dört, yüzde yetmiş beş yüklü yüzde dokuz, sadece yüzde on bir yüzde yüz yükle gidip dönüyor arkadaşlar. Bunun da sebebi ne biliyor musunuz? Patronunuz sizi işe aldığında ne var Mehmet Akif yapsın diyor. Bundan anlıyor diyor. Ve Mehmet Akif de kendi burnu iyidir ben yapamam, bu araç takibi takip edilmesi gereken bir durumu savunamadığı için patron şu kısımların hepsinde zarar ediyor arkadaşlar. Boş yüklerin araç tipleri, bunun e, minivan efendime söyleyeyim yüzde kırk altısı boşmuş. Yani şey olarak dönüş yükü. Çünkü planlı dediğim gibi route optimizasyon şeklinde çalışmadığı için yakından uzağa spiral veya elips şeklinde dolanmadığı için e, son müşteri, en uç noktadan boş dönüyor. Dönüşünde veya e, son müşteriye yakın temasında boş dönmüyor. Bu az önceki durumun şey hali, e, rakamları vurulmuş yüzdesel hali. Bakın bu çok şey güzel bir veri. Boş araçların yüzde dokuzu, otuz dokuzu şehir içi. Efendime söyleyeyim yüzde otuz dördü şehir dışı. Yani bu İstanbul'a gelen on araçtan üçü boş geri dönüyor demek. Yani bu ne demek biliyor musunuz? O on araçtan üçü bir daha İstanbul'a gelmeyecek haftaya. Çünkü boş döndüğü için boşa mazot yaktı. Haftaya onun parasını verecek olan adama gelecek. İstanbul'un navlun fiyatları artacak. Siz bu araca yük bulamadığınız için. Yurt dışı da yüzde sekiz buçuk. Yakın zamanda boş kapasitemiz var ama bunlar da diğer veriler. Ne demek istediğim tam olarak anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Yani optimizasyon konusunda Verimli olmanız lazım. Bunu niye çizmiş olabilirim diyeceğim ama çok uzun konu, fazla da vaktinizi almayacağım. Bakın Afyon'un bulunduğu noktayı dikkatinizi çekiyorum. Bu Türkiye'nin geometrik orijinleri. Yani bu, ben bunun normal haritasını bulamadım ama bu ülke kurulduğunda biz ne yapalım dendiğinde yapılan ilk şey şu. Afyon başarılmış, lojistik kavşak noktası olarak yapılmış. Kayseri bir nebze bin dokuz yüz ellilerden sonra baraj inşaatına başladığımız için biraz geri kalmış. Bingöl'e kadar trenimiz gitmiş, sonra Bitlis Tatvan'a kadar uzatılmış. Ama ilk tren hattı Bingöl'e kadar gidiyor. Yani bu ülkeyi kuranlar, demiryolunu yapanlar şunu çizmiş arkadaşlar. Alın haritayı elinize, demiryolu ve ulaşım yolu haritalarında şuradaki kesişim noktalarına iyi bakın. Amasya'nın, bakın Bilecik örneği verdim, Bilecik'in bulunduğu pozisyonların hiç daha yokmuş gibi, Türkiye ovaymış gibi düşünün. Bakın ondan sonra merak ediyorsunuz. Ya şu Artvin'de ne var diyorsunuz. Burası böyle, burada ne yapılabilir ki diyorsunuz. Sonra orada, aklınıza orada barajlar var. Yolların efendime söyleyeyim şu kadarı yeniden yapıldı. Ulaşım çok zorlaştı. Türkiye'deki tünellerin dörtte biri oldu, orada olduğunu öğreniyorsunuz. Ben bilmiyordum ama Artvin o, niye bu kestiğimiz noktasına geldiğini düşündükten sonra öğrendim. Veya Şırnak Haburu bakıyorsunuz, diyorsunuz ki efendim burada ne var ne yok. Orada on bin tane tır olduğunu öğreniyorsunuz vesaire. Yani bunu e, kendiniz de yapabilirsiniz. Arzu edene mail de atabilirim veya LinkedIn'deki profilimden de çekebilirsiniz fotoğrafı. Bunlar İstanbul'a gelen hafta içi yüklerin miktarı. Gelen seksen dokuz bin, giden yüz on bin ton. Arada yaklaşık yirmi bin tonluk bir fark var. Bu ihracat yükü ve Anadolu'ya geri giden üretimle alakalı değerlendirmeler. Bu hafta sonuydu galiba. Doluluk oranları vesaire. Şimdi I O T tarafına az önce kokulu bir örnek verdim. Çok özür diliyorum Emir Bey, e, yani e, Mehmet Bey. E, daha iyi anlaşılabilmesi, yapılabilmesi açısından taktiğinizi anlatabilmek, yapabilmek adına bu noktada teknolojiyi iyi kullandığınız sürece fark yaratan ve deneyim kazanan insanlar olacaksınız. Çünkü veriyi okuduğunuz vakit az önce çöp kamyonu örneği verildi. Arkadaşlar çöp kamyonları o kadar değerli ki hani biz hep böyle üretime mal taşıyoruz değil mi? Un gidiyor, şeker geliyor, paket gidiyor, şey gidiyor. Bunlar en sonunda çöp oluyor arkadaşlar. Yani bir şu İstanbul, çok özür dilerim.
seksen dokuz bin ton çöp üretiyor demek arkadaşlar. Gelen yük, giden yük arasındaki fark. Yani şey olarak geldiği vakit. seksen dokuz bin ton çöpü biz ne yapıyoruz? Nasıl yönetebiliriz? Nasıl ıslah edebiliriz? Nasıl ayrıştırabiliriz? Kaynağında nasıl yönetiriz kelimesini bulduğunuz takdirde ve bunu başaran öğrenci olduğunuz takdirde Avrupa'daki gibi çöp ihalesine giren firmalar bırakın para istemeyi, üstüne size para verir arkadaşlar. Bana sormak istediğiniz bir şey var mı? Çok böyle kırbaçladım mı sizi yoksa kusura bakmayın, böyle döver gibi anlattım ama anladık değil mi?
Onun için on yılları var daha. on yıl sonra daha net anlayacak.
İşte e, arkadaşlar ben Murat Bey'in dediği gibi on sene boyunca Arvento'da çalıştım. on sene boyunca firmalara gittim, ne yaptım biliyor musunuz? Bir, nasıl para kazandıklarını öğrendim. İki, nasıl para kazanmaları gerektiğine birlikte karar verdik. Ve bunu bana, kazanımı bana sağlayan son hikayem bu. Bir tane Kayserili beyefendi, Altın Göz Ateş Tuğla, hemen Arçelik fabrikasının arkasında takribi on iki tane cihaz satmıştım. Dedim Ahmet abi bana referans ver. Ne dese beğenirsiniz Kayserili abimiz? Salak mıyım, niye referans vereyim dedi. Dedim abi ne kusurumuzu gördün, ne hatamızı gördün, cihaz çalışıyor, her şey yolunda, daha mı ucuzunu buldum, ne oldu dedim böyle. Yok dedi, çok memnunum dedi. Ben hesapladım, kitapladım, kamyon başı on iki bin lira tasarruf ediyorum dedi. on tane kamyon, on iki kamyon özür dilerim, yüz kırk dört bin lira. Şimdi ben seni tutacağım, yukarıdaki Kent Ateş Tuğla'ya göndereceğim. O onda var on beş kamyonu benden salak sekiz bin lira tasarruf eder, on iki bin lira edemez. on beş çarpı sekiz, bırak dedi yüz yirmi bin lira, dört fuar eksik gelsin peşimden dedi. O zamana kadar arkadaşlar hep emekçileri suçladım. Bak kamyon senin yakıtını çalıyordur, efendime söyleyeyim lastiğini şöyle yapıyordur, şöyle ağacın gölgesine yatıyordur, şöyle köprünün altında yatıyordur diye öyle satıyordum. O günden sonra Kayserili abimizin bana diktiği o tohumla birlikte verimli filo yönetimini öğrendim. Lastiklerin kilometre verimliliğini öğrendim. Bir ihalede altı yüz bin lira, bakın bu para benim cebime girmiyor. Harfiyat projesi dedik mesela, e, katliam dedik, şey dedik. altı yüz bin lira aylık hak ediş ortaya çıkardım. Coğrafi bölge çizdim. Efendime söyleyeyim harfiyatlar mesela Kemerburgaz hep şikayet ediliyor ya. Şu an Anadolu yakasında Sabiha Gökçen iki dağın arası toprak dolu. Dağ dağa kavuşuyor arkadaşlar. Hani dağ dağa kavuşur, insan insana kavuşmaz diye bir laf vardır ya. Dağa dağa kavuşturuyorlar. Orayı tüneli yaptırıyor, üstünü dolduruyorlar. Onun harfiyat projesini yapan firma ile birlikte oturduk, hesap kitap yaptık. Hani dedim ya nasıl para kazanmasını birlikte karar veriyoruz diye.
Firmaya şunu taahhüt ettik. Hiç kimseden bir şekilde şikayet almayacaksın. Hız koridorları oluşturduk. Belli hız koridorlarının üstüne çıktığında otomatikman formenlere mesaj gidiyor. Döküm sahasını ortalama bir kilometre bin iki yüz elli metre almışlar. En uç nokta en yakın nokta arasındaki fark iki kilometre. yüz kamyon günde on iki sefer. iki kilometre dediğimiz vakit aradaki kilometre farkını ve yakılan yakıtı düşünün. Bu da bunun ikinci vardiyası var. Gece çalıştığı dönemler var. Hani ayda altı yüz bin lira arkadaşlar. Hani az önce sana dedim ya kırk beş bin lira sağlarsın. O altı yüz bin lira sağlayan adama kaç para maaş verirler veya vermeleri gerekir? Değil mi ya? Bir elli altmış C E O maaşı gider diyorsun. E, öyle etmezdi ama işsiz kalmazsınız en azından arkadaşlar. Yani diğer takım arkadaşlarınızdan, okuduğunuz devrelerden daimi bir adım önde olursunuz. Bunları sağlarsınız ama teknolojinin gerisinde kalmamanız lazım. Az önce baktığınız oyunlar, şunlar bunlar, hepsine vaktiniz var biliyorum. Ben de oynuyorum, bir tane uçak oyunu, geçemediğim bir bölüm var. Kılım hala, hani bir fırsat bulduğumda geçeceğim o bölümü, bonus alabilirsem. Ama saatlerimi harcamıyorum ya. Amerikan Demiryolları Birliği Derneği'nin sayfasını okuyorum bunun yerine. Veya Körfez Nakliyat niçin hibrit tren aldı? Petrolleri niçin, e, bu tarafa taşıyacak? Star Rafineri ile arasındaki dengeyi nasıl kuracak, ben onu merak ediyorum. Eğer siz de bunu merak ederseniz Körfez Taşımacılığı'nın niçin yedi tane hibrit tren aldığını ve bu sorunun cevabını verebilirseniz iki sene sonra deniz demir yollarında işiniz hazır. Çünkü yedi trenin karşılığı iki yüz tane istihdam arkadaşlar. Lojistik haberlerini Lojistikçilerin Sesi sitesinden takip edin. Diğer kaynakta sizin için çırpınan insanları takip edin. Bunlar beş sene sonra, bunlar on sene sonra Murat Bey'in dediği gibi karşınıza çıktığında en azından bizi gördüğünde abi gel sana bir çay ısmarlayayım diyebileceğiniz, oturabileceğiniz bir koltuk olacak arkadaşlar. Ben hepinize teşekkür ediyorum.